Merhaba, hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün size ombre dudak videosu hazırladım. Bununla ilgili söylemek istediğim şeyler var. Birkaç tane hızlıca gireceğim. Burada ben size birkaç tane teknik gösterdim. Maksat burada siz bu tekniklerle, farklı renklerle çok daha başka sonuçlar elde edin. Aklınızda fikir oluştursun, bambaşka ışıklar çakmasına sebep olsun. Hemen iki tane ipucu vereceğim. Yine bunlardan dolayı da beyninizde yine farklı şeyler canlansın diye. Videonun içerisinde de bahsediyorum ama ombre dudak yapmak için nereye uygularsanız uygulayın. Birinci olarak dudaklarınıza herhangi bir ruj sürdükten sonra sadece iç kısmına ya da yani açık sürmek istediğiniz yerlere concealer sürerek o concealer'ı daha sonra dudaklarınızı birbirine sürerek veya da bir fırça yardımıyla ya da parmaklarınızla yedirerek direkt ombre geçişi pratik bir şekilde halledebilirsiniz. Farklı farklı bir sürü renge ihtiyacınız yok biliyorsunuz. Bütün rujlarınızı birazcık kazıyarak elinize alıp sonra concealer'ınızı ya da fondöteninizi içerisine karıştırarak tonlarca ve tonlarca renk elde edebilirsiniz. Rujlarınızı da birbirine karıştırarak bu şekilde yine ikisini de kazıyarak herhangi bir şekilde eritmeden elinize sürüp sonra daha sonra elinizin arkasına karıştırdığınızda tonlarca renk elde edebilirsiniz. Bu şekilde kendinize bir sürü rengarenk ombreler yapabilirsiniz. Diğer bir teknik, bu sefer açık değil de koyulaştırmak istediğimiz yerlerde siyah göz kalemi, bordo, mor, koyu mürdüm, herhangi bir tonda kalem sürebilirsiniz. Fakat siyah göz kalemi çok daha pratik. Her rengin üzerine altına sürdüğünüzde dudaklarınızda çok hoş bir görüntü olmayabilir. Rujunuzu sürün. Çok yumuşak bir şekilde koyulaştırmak istediğiniz yerlere dokundurarak, değdirerek hafif bir şekilde siyah göz kaleminizi sürün. Sonra karıştırdığınızda zaten o rujun sanki daha koyu bir tonu, kırmızıysa koyu bir bordo, işte morsa koyu bir mor gibi gözükecek. Bu şekilde de pratik bir şekilde koyulaştırmak istediğiniz yerleri koyulaştırabilirsiniz. Saçlarım farklı, makyajım farklı. Burada mesela ben concealer tekniğini uyguladım. Videonun içerisinde concealer değil ama beyaz kalem sürüyorum zannediyorum. Çünkü giriş videosu olmadı, istediğim gibi olmamış. Şimdi o girişi yine çok uzattım, hiç istemiyorum ama bilgi verirken bir bakıyorum zaman hızlı akıp gitmiş. Siz lütfen uygulamaları seyredin ve olumlu olumsuz yorumlarınızı videonun altına bırakın. Dudaklarıma açık renk bir ruj sürüyorum.
Siz herhangi bir orta ton da sürebilirsiniz. Ben geçiş daha belli olsun diye çok açık renk sürüyorum. Korelilerde bu çok moda ve büyük dudaklılarda çok tatlı duruyor. Ben de tabii dolgun dudak olmadığı için o kadar iddialı olamayacağım. Bu sene çok modaydı biliyorsunuz. Ortaya da koyu renk sürdüm. Fırçayla da dağıtabilirsiniz. Dudaklarınızı birbirine sürterek dağıtmak daha kolay olabilir. Fırça yardımı da alabilirsiniz. Bu yeterli olabilir ama daha güzel bir geçiş için üzerine tekrar dış kenarlarına açık rengi sürüyorum. Yine parmaklarınızdan da yardım alabilirsiniz. Veya da tabii ki dediğim gibi bir fırçayla bütün renkleri birbirine karıştırabilirsiniz. Ben daha pratik olduğu için bu yöntemi deniyorum şu anda. Daha da koyulaştırmak isterseniz daha koyu bir renk sürebilirsiniz ortaya. Diğer bir yöntem üstte koyu renk yukarıdan aşağıya degradeli gelen bir teknik. Bunun için iki farklı yöntem göstereceğim. Önce koyu rengi yukarıya süreceğim, açık rengi aşağıya süreceğim. Ve dudaklarımı birbirine değdiriyorum. Eğer az yaparsanız daha koyudan bir anda açığa geçiyor gibi olur. Şimdi tekrar aşağının üzerinden geçiyorum. Aynı şekilde yukarının da üzerinden geçeceğim ama kalemle ben geçeceğim daha kolay olsun diye. Ortayı boş bırakıyorum. İkisinde de ortayı boyamıyorum ki degrade tam güzel geçişli olsun diye.
Geçiş muntazam olsun diye fırçayla her zaman yapabilirsiniz. Bu da böyle. Unutmayın, her renkle yapabilirsiniz. Koyudan açığa olacağı gibi renk geçişleri maviden bordoya, kırmızıdan pembeye her şeyi yapabilirsiniz. Şimdi diğer tekniği, aynısının diğer tekniğini göstereceğim. Bu kez farklı renkler kullanarak yapacağım ama 4 renk kullanacağım. Yavaş yavaş geçiş olması için. Eyeliner'ı nasıl elim böyle tutuyorsam bu kez de çenemi tutuyorum kıpırdamasın diye. Çok saçma. Bu kolumu dayayamıyorum çünkü. Kusursuz kalem sürmek için kolu bir yere dayamak lazım veya da elinizi çenenize dayayabilirsiniz. Bana o yetmiyor. Bir de kafayı tutuyorum. <laughs> Çünkü bu boşta şu anda. Aynı tekniği kullanabilirsiniz veya fırçayla karıştırabilirsiniz. Aşağısının biraz daha açık olmasını istiyorum. Yine Flair for Finer renginden yardım alıyorum. Yeterli gelmiyorsa istediğiniz kadar koyulaştırabilirsiniz. Ben üstü biraz daha koyulaştıracağım. Bu da 4 veya 5 renkli ombre ruj. Bu da farklı bir teknik. Yandan başlıyoruz koyudan açığa doğru. En sona yine Flair for Finer'ı. Yine aynı teknik. Dağılmayan yerleri fırçayla dağıtıyorum. İstediğiniz herhangi bir renk rujunuzu komple sürüyorsunuz. Ben Flormar'ın 220 kalemiyle Kate Moss'un 20 rujunu süreceğim. Beyaz göz kaleminizi veya concealer'ınızı veya fondöteninizi dudaklarınızın ortasına sürebilirsiniz. Ben NYX'in Milk Jumbo kalemini süreceğim. Ruj olmasın diye parmağınızla veya fırçanızla alabilirsiniz.
Ben parmağımı alıyorum biraz. Hafif kazıdım. Ve dudaklarımın ortasına sürüyorum. Bunu biraz daha eğlenceli hale getirerek Golden Rose'un 01 eyeliner'ından ortaya biraz süreceğim. Biraz parlaklık verdim. Şimdi kenarlar koyu, ortası açık yapacağım. Önce ortasını, sonra kenarları veya önce kenarları, sonra ortasını yapabilirsiniz. Fark etmez. Madonna'dan hatırlarsınız. Çili rengini sürüyorum. Ortaya herhangi bir renk. Şu an buna pembe de sürsem çok güzel olur. Kırmızı süreceğim ben. Birbirlerine gayet değdirerek sürüyorum. Hatta üzerine getireceğim birazdan iyice. Yine aynı kalemle kenarlarını biraz daha koyulaştıracağım. Bu da geçişi neredeyse belli olmayan bir ombre. Herhangi bir tonda ruj sürün. Rujunuzu sürmeden önce de şu anda yapacağım şeyi yapabilirsiniz. Kenarlara koyu renk süreceğim. Bunu rujunuzu sürmeden önce siyah kalemle yapabilirsiniz. Koyu mürdüm, bordo tonlarıyla da yapabilirsiniz. Siyah bütün renklerde işe yarayacaktır. Nasıl ki fondötenle rujumuzun rengini açabiliyoruz concealer'la ya da aynı şekilde kalemle de bütün renkleri karıştırarak daha koyusunu elde edebiliriz. Şimdi köşeleri koyulaştıracağım ombre için. Çok hafif dokunduracağım. Simsiyah olsun istemiyorum. İsterseniz tamamını da siyahla çerçeveleyebilirsiniz. Bir diğer degrade gösterdiğime benzer o dışı koyu ortaya doğru açılan. Ben ki bu sefer kenarlardan ortaya doğru açılan istediğim için buralara sürmeyeceğim. Çok böyle dokundurarak ucunu değdire değdire sürdüm simsiyah olmasın diye. Şimdi bunu tekrar dağıtacağım. İsterseniz bu kadar koyu geçiş olmasını istiyorsanız direkt fırçayla, hemen gösteriyorum. Fırçayla direkt köşelerini karıştırabilirsiniz.
Bu şekilde eğer bu kadar çok koyu olmasın istiyorum diyorsanız üzerine tekrar rujunuzu sürün. Fırçayla da sürebilirsiniz bunu. Ben bu şekilde daha çok seviyorum. Daha doğal oluyor. Dediğim gibi isterseniz kenarlarını daha koyu isterseniz tekrar koyulaştırabilirsiniz. Ben böyle bu şekilde doğal geçişten hoşlanıyorum. Kanalımın ilk zamanlarında yapmış olduğum ejderha kanadı makyajında kullandığım ruja bayılmıştım o zamanlar. O zamanlardan beri yapmaya fırsatım olmamıştı. Dudaklarımı komple MAC Chili ile boyadım. Ve far. Bunu istediğiniz renklerle dediğim gibi yapabilirsiniz. Bu yaptığım ombrelerin hepsini farınızla yapabilirsiniz biliyorsunuz. Farlarınızı sürüp üzerine gloss sürerek veya nemlendiricinizle karıştırarak uygulayabilirsiniz. Farı alıyorum. Sarı farı. Ve dudaklarımın ortasına sürüyorum. Tam bir o zaman şey için yapmıştım bunu. Ejderhanın alev saçan klasiğinden yola çıkarak bir alev rengi yapmak istemiştim. İşte bu benim bayıldığım renk. Gerçekten de umarım şu an orijinal rengi görünüyordur. Çok güzel bir renk. Şimdi göz kalemleriyle ombre lips yapacağım. Kalın bir şekilde sürdüm. Şimdi ortasına Maybelline Master Drama serisi Chromatics'ten bu hangisi? Altın rengini süreceğim. Numarasını bilmiyorum. Zaten kendi degradesi oluşuyor üzerine getirdiğimde. Ortasına da Essence 05 numara. Tekrar dudaklarımı birbirine sürüyorum.
Robot pin-up. <laughs> Tam bir robot pin-up. Gerçekten de böyle gelecek yıllarda hep metalik makyajlar yaparlar sanki. Teknoloji çağında her şey metal gibi. Maybelline Chromatics kalemlerinden Turquoise Vibe ve hangi renkti bu? Magic Magenta ve diğer renkte Purple Light. 3 tane kalem. Bu 3 kalemle rastgele dudaklarımı boyayacağım. Küçük küçük çizgiler yapacağım. Ama önce bir çerçevelemem lazım. O yüzden de mavi ile çerçeveleyeceğim. Diğer renklerle şimdi içine boyayacağım. Biraz buraya. Pembeyle fuşya. Benim uygulamam bitmedi. Ben bunu devam edeceğim. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Bir takım parıltılı şu 66 renk miydi, 68 renk mi ruj paletinden parıltılı renklerden, elimde çok fazla renkli eyeliner yok. Onları kullanacağım. Şimdi de maviden biraz, özellikle kenarlarına mavilere ilave edebilirsiniz. Ben şu an sadece kenarlarını çerçevelemiştim size göstermek için. Bu da bitmiş hali ama ben tamamen bitirmiyorum. Victoria's Secret'ın bu ne deniyor? Böyle bir far. Altın rengi. Bunu da dudaklarımın ortasına süreceğim. İsterseniz birbirine bastırarak hepsini karıştırabilirsiniz. Ben çok az yapıyorum.
Beni www.sevibebi.com'dan takip edebilirsiniz. Yeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.